Komutanım bakın askerleri oraya iki tane asker bırakıyor. Silahları teslim ediyor oraya. Askerler silahsız bir şekilde buraya geliyor lütfen. Bu başka yer başka yer. Tamam onlara da o şekilde söyleyeyim. Ya silahları falan araca bırakın. En yakın polis karakoluna gidin. Nereye? Polis kurtardı. İyi tamam. Kurtarmış işte. Kurtarmış. Polis kurtardı. Evet. Allah halk halk. Döver hani şey yapmışsınız. Kabul etmişsiniz. A çıkarsın atletle falan. Konuşalım. Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Halk, atletle falan. Karışsınlar hani. Ya karışsınlar oğlum silahlara kim <laughs> bakacak? Yok, hani, Bir de o silahlar şey terörlerin ha, eline geçer. Terörlerin eline, eline geçer. Yani halk yani şey yapmış. Ciddi ciddi. Ya ya. Hani i̇kna edecekler. Yapacak bir şey yok. Evet. orada komutan kimse ikna edecekler vatandaşı. Yani silahları ciddi. koyacaklar, arabaya inecekler, Yok, bakın, ellerini kaldıracaklar, ikna edecekler. Doğru mu? Hepsine aynı kişilerin tekrar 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 var. İyi de abi bunu ne zaman attın ama sen? bunu Üç işte bir yok. saat önce attın ya da yarım saat bir önce bir attın. Gördüğün kalamadı. ha. ya. yani. Tabii. Orası eğer sizin elinizde olsaydı burada kalacaktınız değil mi o zaman yani? Peki zaten geldiniz, bu olayın derin bir olabilir, Ama müsait yani. sefer ortam olacak Vallahi işte. çıkmayacak çünkü, yani. çünkü, size emir böyle ya, öyle mi? Ya ben zaten buraya gitsek zaten geride Her türlü her türlü kere gelirim O bu tam başka bir sana, yola isin. Şey, Neyle? Yol Yaya bir yani, buradan tamam. kalabalık var.